Mozaik İnsan Kaynakları Geliştirme Derneği, mesleki, sosyal ve kültürel konularda eğitim çalışmaları yapmak, çeşitli projeler geliştirmek, uygulamak ve ortaklıklar sağlamak amacıyla 2010 yılında Samsun'da faaliyetlerine başlamıştır. Mozaik İnsan Kaynakları Geliştirme Derneği, 2010 yılından bu yana ulusal ve uluslararası gerçekleştirdiği projeler ile kendisini kanıtlamış ve adından söz edilen derneklerden biri olmayı başarmıştır. Mozaik, ulusal ve uluslararası alanlarda dezavantajlı durumda bulunan bireylere yönelik ulusal ve uluslararası platformlarda daha çok proje geliştirmek, uygulamak, bireyler arasındaki mesleki, sosyal ve kültürel bağların güçlendirilmesi üzerine kuruludur. Dezavantajlı durumda olan bireylerin yaşamlarını zenginleştiren ve yeni bir gelecek yaratarak sosyal refaha katkıda bulunan Mozaik, yenilikçi projeler ve ortaklıklara öncülük etmektedir. Peki Mozaik 2010 yılından beri neler yaptı? Mozaik İnsan Kaynakları Geliştirme Derneği 2022 yılı itibariyle güncel olarak 64 proje koordinatörlüğü, proje ortaklığı ve 67 uluslararası kurumla işbirliği gerçekleştirdi. Tam 387 gencin ise fırsatlardan yararlanmasını sağladı. Bunların yanı sıra Mozaik, gençlerin kendi ülkelerinde veya yurt dışındaki topluluklarda ve Avrupa'daki insanlara fayda sağlayan projelerde gönüllü olmaları veya çalışmalarına fırsat tanıyan yeni Avrupa Birliği girişimiyle de gençleri buluşturmaktadır. Avrupa Dayanışma Programı gençleri daha kapsayıcı bir toplum oluşturmak, savunmasız insanları desteklemek ve toplumsal zorluklara cevap vermek için bir araya getirmektir. Program, yardım etmek, öğrenmek ve kendini geliştirmek isteyen gençlere ilham verici ve güçlendirici bir deneyim sunmaktadır. Bunun yanı sıra Eurodesk Türkiye temas noktası olarak yerel, bölgesel ve ulusaldaki gençleri, gençlere yönelik Avrupa fırsatları ve gençlerin Avrupa faaliyetlerine katılımı hakkında bilgilendirmektedir.